Merhaba, ben Evrim.
Ben Gizem.
Laklak'a hoş geldiniz. Mart ayında Neler İzledik videosuyla karşınızdayız. Biraz ekran var, biraz oyun var aslında.
Hı hı.
Biraz konuşalım bakalım. Neyle başlayalım?
Evet.
Mezarlık'a başlayalım mı?
Olur.
Sen benden önce bitirdin.
Evet, ben iki sezonu da peş peşe izledim.
Hı hı.
Bayağı bir sürükleyiciydi. Ben öyle işte böyle bir gizemler, işte bir cinayetler vesaire tam benim kalemim bir diziydi aslında. Bu aralar Birce Akalay'a da bayılıyorum, böyle özel bir şeyim var. Bu aralar gündemimdeki isimlerden bir tanesi. Dolayısıyla çok çok hoşuma gitti benim izlerken.
Hı hı.
Sadece biraz böyle bazı tavırlar böyle sırf böyle o bezmişlik vesairelik anlamında böyle yansıtmalar çok durağan, böyle oyunculukta bazı esler.
Yönetime karşı bıkmışlıklar mı? Onu yakalayamadım.
Hı hı. Evet.
Hı.
Ya o tavrın böyle bezgin bir şekilde aktarımında verilen bazı böyle saçma esler hissettim böyle.
Hı.
O noktalarda beni biraz itti. Ama onun haricinde ben senaryoyu da işleyiş şeklini de hakikaten biz mesela özellikle eski Türk filmlerinde o özendiğimiz Amerikan filmlerine işte böyle ahtapotlar, Jaws'lar biliyorsun ne rezalet denemelerimiz var. Burada kesinlikle işte kadavralar, o otopsi odasındaki o görüntüler gerçekten gerçekçilik anlamında bence kesinlikle çok başarılıydı.
Gerçekçilik. Şey değil bir de hani gerçekçiliği o yüzden kullandım. Bu başka bir ülkedeymiş gibi gelmiyor sana izlerken. Yani evet bizim ülkemizde olsa zaten böyle olur diyorsun.
Hı hı.
Ama arka planda işlerin ne kadar profesyonel yönetildiğini gördüğünde o harika hissettiriyor insana. Ben senin dışında şimdi Esler bende yok. Biliyorsun 1,5'ta izliyorum. Evet keyifliydi ama ben biraz hızlandırarak izliyorum Netflix'te de olsa.
Hı hı.
O yüzden o esleri ben hissetmedim. O şey çok güzel. Yani elinden bir şey gelmiyor. Birlik beraberliğe ne kadar ihtiyaç duyduğumuz şu günlerin içinde de olsak aslında o karşıda durduğunu düşündüğün insan seninle aynı fikirde dahi olsa görevinden dolayı yapması gereken şeyler var. İşte takımını giyip oraya gitmek zorunda kalması, üniformasını giyip Birce Akalay'ın rolünün aslında o toplantıya gitmek zorunda kalması gibi, o törene gitmek zorunda kalması gibi daha doğrusu.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Böyle şeyler bana çok içimden hissettirdi, bu ülkeden hissettirdi. O profesyonelliği çok güzel gördüm. Takdire şayan oyunculuklar da çok güzeldi.
Kesinlikle.
Dediğin gibi Birce Akalay güzel bir kadın.
Kesinlikle.
O duruşu vesairesi zaten çok hoşumuza giden bir kadın.
Hı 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 hı.
Ben ilk sezonu daha önce izlemiştim. Yani yayınlandığı zaman izlemiştim.
Hı hı.
İkinci sezonu şimdi izledim. Güzeldi, evet. Hani 10 üzerinden 10 değil benim için açıkçası ama beğendim. Ben de bitirdim.
Evet. Bir 8-9 alır bence.
İzlenecek. Hı hı.
Ben şeyi fark ettim. Böyle bir çok tavsiye aldığım için izlemek istedim. İki sezonu birlikte izledim. Ve başladığımda fark ettim ki ilk sezon aslında başlamışım, sarmamış bir dönemde öyle bırakmışım.
Hı hı.
Şu an böyle Hakikaten hissiyatının benimsediği fikirlerin arkasında dik duran ve duruşunu bangır bangır dile getiren kadınlara karşı böyle inanılmaz hayranlık beslediğim ve bu tarafa evrildiğim bir dönem. Dolayısıyla o açıdan da Birce Akalay'ın o duruşu vesaire, işte üstlerinin talimatlarına rağmen inandığı şeyin peşinden gidişi de bence çok etkileyiciydi. Gerçekten hakikaten 10 almaz belki ama 8-9 rahat alır bende.
Evet, o çıkmazlara girmesi insanı çok üzüyor bir taraftan, değil mi?
Mutlaka izlenmeli diye düşünüyorum. Hı hı.
Yani arkasında olmasına rağmen işte bir törende açıklama yapıyor bulundukları şeyle ilgili, organizasyonla ilgili ve aniden müdürü tarafından bölünüp arka tarafa alıyor.
Hı hı.
Zaten öyle başlıyor hani ilk sezonda olan bir şey.
Evet.
Sen daha şanslısın. İlk sezonu bir arada izlemek böyle şeylerde daha keyifli.
Evet.
Ben zamanda izlediğim için yakalayamadım.
Kopmadan.
Birce Akalay'ın sen tabii Gurur ve Önyargısı'nı da izledin bu ay, değil mi?
Aynen, aynen.
Hı hı.
Hem oyununa gittim hem sonrasında o dediğim gibi o kıyasları yapmayı seviyorum işte ekranını izleyeyim, tiyatrosuna gideyim. O yüzden filmini de izledim. Özellikle notlarımızı alırken fark ettik. Gurur ve Önyargı Gibi Bir Şey tiyatrodaki adı. Aşk ve Gurur olarak film olarak çekilmiş 2005 senesinde. Gurur ve Önyargı gibi bir şey denmesinin tiyatro oyununa hakikaten gibi bir şey olmasıyla çok fazla ilintisi var.
Hı.
Biliyorsunuz daha böyle ciddi ciddi hakikaten o erkek karakterin böyle duruşu, işte soğukluğu, kendini böyle mesafeli ve ağırdan alması ile ilgili bir şeyi var. Ama tiyatroda daha esprili bir şekilde dile alınmış. Açıkçası ilk yarının 140 dakikaydı bu arada oyun.
Hı hı.
İki perde halinde yapmışlar.
Nerede izledin?
Uniq'te izledim.
Benim niye gitmediğim ortada.
Evet, diz ağrısı ne demekmiş hakikaten ben de sonrasında bayağı bir çektim.
Ya, bölebilir miyim seni?
Tabii.
Gireyim mi burada? Yani ben evet oyuna gitmedim. Gizem gitti ama Unique gerçekten çok güzel bir sahne. Açık havasını çok seviyorum ama hall'dan hiç hoşlanmıyorum.
Hı hı hı. Konser alanı.
Yani hiç hoşlanmıyorum çünkü uçakta gibisiniz. Yani uçaktaki o mesafe çok dar.
Diz mesafesi.
Çok diz mesafesi gerçekten çok dar. Çok yeni bir salon, çok güzel bir salon. Bu anlamda çok güzel.
Evet. Evet.
Ancak diz mesafesi gerçekten çok kısa. O yüzden hiçbir oyun, yani orada iki oyun falan izledik biz.
Hı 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 hı.
Açık havasında ben hem konser izledim hem oyun izledim. Ama ne yazık ki yoksa da çünkü çok rahatsız edici şekilde oturuyorsun, kıpırdanıyorsun.
Alternatif sahne varsa evet tercih nedenimiz oluyor maalesef. Evet.
En ufak bir kıpırtı çok büyük bir hareket olarak sahneye yansıyor.
Hı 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 hı.
Sanırım sen de benzer şeyler yaşadın bu sefer.
Evet, bu sefer ben de yaşadım. 140 dakika olmasından mütevellit bayağı bir uzun süre oturmam gerektiği için sonrasında ne demek istediğini tam anlamıyla anladım diyebilirim. Oyun ama keyifliydi. İlk yarının, ilk perdenin ilk yarısında yalnız biraz fazla olayın içine girene kadar o romanlarda yaşadığımız olayı tiyatroda da yaşadım bu sefer ve
Hı hı.
Rol değişimleri de var.
Hı hı.
Yani kişiler birden fazla rol oynuyor. O esnadaki o değişimler, o koşuşturmalar aslında müzikal olarak geçmiyor ama araya giren müzikler vesaire biraz böyle yapay zorlama ve bir curcunaya sebep olmuş gibi geldi.
Curcuna. Hı.
Ama sonrasında evet, sadece kadın oyuncular var.
Sadece kadın oyuncular var, değil mi?
Sonrasında hakikaten hepsine ayrı ayrı hayran oldum. Çok başarılıydı. Yeri geliyor bir erkek rolü de oynuyorlar. Babayı nesnelleştirmeleri, gittiğinizde mutlaka göreceksiniz. Tamam, filmde de babanın çok baskın bir rolü yok ama orada onu hakikaten bir objeyle ifade edişleri gerçekten çok komikti. Yer yer hakikaten kahkahalara boğulduğumuz, yani o derece bir gurur ve ön yargıydı. Bayağı bir espri katılmış ve komikleştirilmiş. Keyifliydi ama.
Güzel.
Yani gidip deneyimlenmesi lazım. Hani dediğim gibi daha ciddi bir tarafta bir film aslında.
Hı hı. Hı hı.
Esprili bir şekilde dile alınmış ve böyle bir kafa dağıtmak, böyle bir ay acaba gibi bir şeyden kasıt ne, nasıl işlenmiş, biraz da gülmek istiyorum dendiği noktada evet
Hı. Eğleniyor musun? Ha, eğleniyorsun. Hı hı. Hı, güzel.
eğlendiriciydi ama ismine kapılıp böyle bir klasik gurur ve önyargı nasıl bir şeymiş gideyim kafasıyla değil de daha böyle eğleneyim, nasıl komikleştirmişler acaba bu denli ciddi bir filmi şeklinde gidebilebilir.
Hı hı.
Aynı zamanda dediğim gibi 2005 yapımı olan filmini de izledim. Ben zaten Keira Knightley'e bayılırım. Aradaki farkları görmek için. Tabii ki belli başlı birebir aktarılan diyaloglar var. Sonuçta hikayenin bir akışı söz konusu. O da güzeldi. Ben onu daha önce zaten izlemiştim ama anımsamak için tiyatrodan sonra tekrar izlemek istedim. Keyifliydi. Bence gidilmeli.
Sen böyle söyleyince Sen böyle söyleyince aklıma bir şey geldi.
Gidilesi, izlenilesi bir oyun.
Geçtiğimiz ay gittiğimiz oyunla ilgili aslında burada özrüm var.
Evet.
Amadeus, yani şöyle, Amadeus'u izleyip sonra filmi izlediğimi söylemiştim ve çok ortak yeri var. Yani bu doğru mu değil mi diye bahsetmiştim burada.
<laughs>
Siz de hatırlarsınız aranızda izleyenler varsa. Çiğdem Erken'den konuyla ilgili, Sayın Çiğdem Erken'den konuyla ilgili küçük bir öneri, uyarı aldık aslında. Kendisine buradan tekrar teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Öncesinde aslında oyunun yapıldığını, oyunun üzerine filmin çekildiğini, yani bu oyunun çok daha eski olduğunu ifade etti. Benim daha doğrusu cahilliğim olsun, cahilliğime verin, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Tekrar buradan kendine sevgiler, saygılarımızı iletelim. Sen bu ay tabii Kral Kaybederse de devam ediyorsun.
Evet.
Evet.
Ben çarşambadan çarşambaya çıkıyor galiba.
Hı.
Ekranda değil Netflix'te izliyorum.
Hı hı.
Sen maalesef aldığın spoiler'dan bahsetmiştin ama o spoiler benim biraz işime geldi. Çünkü hani çok aslında sardırmayan bir durumu vardı benim için. Ama sen işte nerelere nerelere gidiyor olay deyince merakla hızlandırarak devam ediyorum.
Hı.
Güzel, güzel gidiyor aslında.
Hikaye nerede şu an?
Yani aslında ilk eşinden ayrıldı.
İlk eşiyle olan bölümü ayrıldı.
Şu an yeniden evlendi ama bu sefer ilk O sarışın
Kimle evlendi? Ha, arkadaşıyla, eşinin arkadaşıyla evlendi.
evet, eşinin arkadaşıyla evlendi.
Tamam.
Şu an eşiyle tekrar flörtleşiyor. Yani adamın kanalı o.
Oo, evet, anladım.
Yani sahip olduğum değil, olmadığım ama flörtleşebildiğim taraf.
Bilmiyor gibi davranıyorum. <laughs> Ben izlemiyorum, izleyemiyorum daha doğrusu.
<chuckles>
Olmadı, bana yetişmedi. Orada bırakmış oldum, kalmış oldum.
Hmm. Kısmet. Ben sana anan nerelerdeyim, nedir ne değildir biraz heyecan devam edecek mi etmeyecek mi ufak tefek spoilerlar için başvuruyor olacağım sana.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Nerede yakalayacaksam. Bu ay tabii yeni bir oyunumuz var. Daha doğrusu oyun da yeni. Biz de yeni gittik. Çıktığından beri bilet almaya çalışıyoruz. Bilet bulmaya çalışıyoruz. Craft'ın oyunlarından yine Yeter adlı oyun.
Evet.
Esra Ruşan.
Hangi Craft sahnesinde diye önce bir komik bir giriş yapalım. Çünkü Craft'ta yeterince dağılacağız.
Evet. Craft'ta çok oyun izledik biz. Craft işte Fenerbahçe Stadı'nın hemen oradadır. Kadıköy'dedir. Bir rahatlıkla çıktık ama erken gitme şansımız vardı.
Allah'tan baktık yani son dakika. Kadıköy eminiz ama son bir daha bir bakalım demeseydik.
Evet, evet. Evet. Yani buradaki sahne tamamen kapandı mı? Yoksa hani o çok güzel bir köşkteydiler biliyorsun burada.
Hı hı hı.
Tamamen kapandı oraya mı geçtiler? Bence tamamen kapandı oraya geçtiler. Belki burayı atölye olarak kullanıyor olabilirler.
Olabilir.
Tam bilgim yok ama çok emindik burada olduğundan.
Detaylı bilgim yok benim.
Çünkü hep Craft biz buraya gittik. Yani karşıda Bomontiada'daki yerlerine hiç gitmemiştik.
Hı hı.
Evet görüyoruz adres olarak ama son anda bir bakalım dedik. Son anda derken biz yola çıktığımızda Anadolu yakasında oturuyoruz.
Evet.
Malum oyunun saati tam böyle
Allah'tan son dakika gitmekten hoşlanmadığımız için vakitlice çıkmıştık.
iftar saati. Evet ama bazen son dakika gitmek zorunda olduğumuz da oluyor biliyorsun.
Evet, evet.
Denk getiremiyoruz. O yüzden oyuna gittik ama son anda bir bakalım dedik yani kendi son anımızda.
Hı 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 hı.
Neyse ki oyun için zamanımız vardı. Karşıda olduğunu gördük.
Evet.
Trafiğe de kaldık ama yine de vakitlice gitmiş olduk yani ama bakmasaydık çok üzülürdüm.
Evet.
Çünkü bilet bulamıyoruz Gizem.
Evet, evet. Zaten zar zor bulmuştuk.
Evet, evet.
Hakikaten üzücü olurdu ki oyunu gördükten sonra böyle bir oyunu gerçekten kaçırmak istemezdim kendi adıma.
Hı hı. Kesinlikle. Sahnenin farkı olarak buradaki Craft çok çok az seyircisi olan, sandalyesi olan bir yerde. Orada daha farklı böyle hani üçlü ne denir ona bir ada var aslında.
Hı hı.
Yarımada şeklinde bir sahne düzeni yapılmış.
Hı hı.
Seyirciler de ona göre yerleştirilmiş. Evet kolonlar var falan ama yine de güzel bir sahne.
Yine de engellemiyor görüşü.
Evet evet.
Benim hoşuma gitti sahne olarak.
Seyirci açısından daha iyi çünkü yani seyirci açısından daha kötü. Çünkü diğerine direkt karşıdaydın ve çok daha yakın, net görebiliyordun.
Hı.
Burada da yakınlık açısından güzel. Görüş alanı biraz farklı ama sayı açısından tabii yani bu sayıda bilet bulamıyoruz ki o zaman hiç bulamazdık demek ki.
Hı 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 hı. Evet, evet.
Esra Ruşan'ı ben çok beğeniyorum. Çok takip ediyorum. Oynadığı yerlerde hep ana oyuncu olarak oynamıyor. Ama yer aldığı her role bir dokunuşu olduğunu görüyorum. Ben akşam en çok ondan etkilendim açıkçası.
Evet, kesinlikle.
Hı.
Tekst olarak da çok etkileyiciydi. Oyuncular da ben Esra Roşan'ı ilk kez izledim.
Hı
Çok iyiydi. Diğer oyuncu Gizem Erdem'di. Ben daha önce kendisini Okan'ın tiyatrosunda Drakula'da izlemiştim. Orada da başarılı bulmuştum ama Esra Roşan hakikaten çok etkileyiciydi.
Açık ara bir ön plana çıkıyor.
Evet, kesinlikle.
Öyle bir çabası olduğunu da düşünmüyorum aslında.
Hayır.
O da yok.
Çok mütevazi aslında.
Çok güzel bir kadın.
Evet.
Çok kadın kadın.
Evet.
Bana o anlamda çok güzel geliyor.
Çok tatlı.
Body shaming yapmayalım ama gerçekten çok kadın kadın. Çok hoşuma gidiyor o anlamda.
Evet.
Açıkça söyleyeyim. Ruj kadın diyor zaten <laughs> kendine.
Evet.
Yani aslında iki kadın hikayesi bu.
Takibe daldım sonrasında. Hı hı.
Biz de tam Dünya Kadınlar Günü'nde gitmiş olduk.
Evet.
İyi denk geldi. Kendimize bir 8 Mart hediyesi vermiş olduk. İki kadın hikayesi. Biri evli, çocuğu var. Diğeri bekar ve evlenmeyi hiç istemiyor, tercih etmiyor. Her ikisi de kabin memuru olarak görev yapıyorlar. Aslında iki kadın hikayesi, işte birbirlerini tanıyorlar, uzun zamandır birlikte çalışıyorlar, yakın arkadaş gibi görünüyorlar.
Yakın arkadaşlar. Gibiler.
Ama ikisinin de arka planda yaşadıkları o kendilerini bulma, benliklerini bulma veya var oldukları haliyle kabullenme aşamasındaki zorluklar. Belli bir yaşa gelen pek çok kadının aslında bununla ilgili zorlandığı çok nokta var.
Hı hı.
Bir 40 kadın kitabı vardır. 40 ayrı meslekten ve 40 ayrı yerde yaşayan kadından ama 40 yaşındaki ayrı kadınla ilgili yıllar önce yapılmış bir çalışma vardır. Hepsinde işte kendini bulma yolundaki adımları üzerinedir. O ona değinen bir şeydi, yerdeydi.
Hı hı.
Çok etkiledi ama sen tabii Gizem oyun başladıktan bir 10 dakika sonra falan, evet, çok o kadar kötü olduk ve toplayamadı bir türlü kendini.
Ben bayağı önlü arkalı sırılsıklam çıktım yani bir gümbür demekten.
Yani toplandığı hiçbir an yok.
Yani.
O yüzden ben hep bir huzursuzluk alttan, Allah'ım şimdi iyi mi?
Çok üzüldüm senin, biliyorsun böyle etkilemek, evet etkilemek konusunda çekincelerim var ama yani gerçekten kenarda olsaydım yani bildiğin böğürerek ağlayasım geldi bir aman dedim artık tamam koptu ne oldu oldu.
Şimdi hayır, çok tadını çıkardım. Tadını çıkardım. Evet.
Toparlayamadım yani bir türlü kendimi. Bir başladım ve duramadım çünkü peş peşe bana darbeler yani. Çok inanılmaz etkileyiciydi. İnanılmaz etkileyiciydi. Yani hakikaten çok da yaşamın, çok da hayatın içindeydi. Dediğin gibi belli bir yaşta kadınların hakikaten yaşadığı sıkı arkadaş gibi gözüken ama aslında içlerini birbirlerine tam anlamıyla hiçbir zaman dökmedikleri ve döktükleri noktada aslında birbirlerine de gıpta yargıladıkları ve aslında fark ettikleri üzere gıpta ettikleri ama aslında kendi bakış açılarında hiç de gıpta edilesi bir hayatlarının olmadığı, hep diyoruz ya yani dışarıdan görüyorsun geldi içine bak gibi bir noktada çok çok etkileyiciydi.
Yargıladıkları. Doğru, doğru.
Yani çok vurucuydu benim açımdan.
Ben de etkilendim. Gerçekten etkilendim. Güzeldi. Ama tabii senin kadar bana dokunmadı.
Hı hı, hı hı.
Yani çok yere o kadar dokunmadı. Ama kesinlikle çok hayatın içinden çok gerçek iki kadın hikayesiydi. Denk geldi. Yeter. Çok başlık çok oturuyor mu bilmiyorum. Hiç düşündüm mü bilmem de hani her şeye yeter deyip çıkıp gittikleri bir nokta yok.
Hmm. Hı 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 hı.
Şey yok yani, Yakalayamadım ben isimle bağlantısını.
Sonuçta yeter diye bir kalkışma ve çıkıp gitme evet işlenmemiş ama hakikaten içten içe aslında hani o da tamam, bu da tamam, işte hissetmediğim halde hayhayladım, goygoyladım ama artık yeter buramdayım, gitmek istiyorum var belki.
Hı hı. Hmm.
Evet, bir çekip gidişi yok ama
Evet, olabilir. Ya da şey de olabilir, hani yeter açıyorum artık sana kendimi. Belki o da olabilir. Şimdi sen anlatırken böyle düşünüyorum bir taraftan.
o da olabilir. Hı hı.
Oyun bitti, biz oyuna çıktık, işte böyle sessizlikle çıktık. Geç bir saatte kahvelerimizi de aldık. O saat uyuyamadım ben o gece zaten o kahve yüzünden.
Evet, ben de uyuyamadım. Sen kahve yüzünden, ben hikaye, içerikten, tekstten ötürü.
<laughs> Hikaye yüzünden. Sonra yolda Gizem'e şey dedim, yani sakin sakin dönerken bana anlatmak istediğin bir şey var mı? Yani hani ekstra anlatmak istediğin bir şey var mı? Birbirimizin hayatının pek çok noktasında birbirimize dokunmaya çalışıyoruz.
Senelerce beklemeyelim dedik.
Evet ama hani bu noktaya gelmeyelim.
<chuckles>
Elbette çok sık bir arada olmak çok kaliteli vakit geçirdiğin anlamına ne yazık ki gelmiyor.
Hı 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 hı.
Bazen öyle oluyor ki hani hiçbir şey konuşamadan, nasılsın demeden eve dönünce birbirimize bunu söylüyoruz.
Evet. Şunu mutlaka danışayım, edeyim, söyleyeyim, aktarayım dediğim noktalarda bile bu sefer buluşma sonrası Evrim onu da söyleyecektim, bunu da söyleyecektim diye bir de telefonda saatlerce harcama meselesi var.
<laughs> O bile olabiliyor. Hani dedim ki söylemek istediğin bana bir şey var mı? Hem bana dair, yani benim sana yaptığım zorbalığa dair.
<chuckles>
<laughs> Hem ona dair hem kendine dair diye. İnsana bunu sorgulatması çok güzeldir.
Evet.
Yani sen de bunu sorguladın benzer şeyleri.
Hep derler ya işte böyle ne haber nasılsın? Artık kalıplaşmış.
Evet.
Hayır, hakikaten nasılsın bugün?
Bunu hep Lohusalar söyler biliyorsun değil mi?
Aa,
Lohusalar bunu hep söyler. Yani hani bebek nasıl? Yok. Tamam bebek evet.
evet, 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 evet.
Sen nasılsın? Hep bunu duymaya ihtiyaç duyduğum bir dönemdir ya o dönem.
Gerçek anlamda bunun sorulması ama biz neyse ki birbirimize gerçekten hep sorarız bunu.
Evet. Yani evet, neyse ki yapabiliyoruz. Herkese yapabildiğimizi düşünemiyoruz tabii ama en azından dokunabildiğimiz noktalar güzel.
Hı hı.
Yani kadınlık hikayesi olunca biraz böyle oluyor. Çok konuşuluyor.
Evet.
İşin içinden çıkmak da biraz zor oluyor.
Bir tellere dokunduğu için şeyi de değinmeden geçemeyeceğim. Yeter'de supervisor İpek Bilgin'miş.
Evet, tabii Çağ.
Hatta sen bana orada bir bilgi verdin.
Hı hı.
Craft aslında İpek Bilgin'in kızının.
Kızı, evet, Çağ Çalışkur onun yeri.
Hı hı. Hı hı.
Yani birlikte çalıştıkları, birbirlerine destek olduklarını bildiğim çok net zaten dokunan ve bunu hissettiren bir yer.
Evet. Bayılırım İpek Bilgin'e. Umarım bir oyununu yakalar olur ve yakalar ve gideriz.
Kim bayılmaz, kim bayılmaz diyelim yani.
Yani evet. Öyle bir gerçek var gerçekten.
Konu kadınlık olunca, iki kadın da bir araya gelince, konuşmayı da sevince haliyle biraz bu kadar <laughs> uzamış olur.
Daha neler konuşuruz da uzatmayalım.
Burada keselim. Ama içinizden konuyla ilgili bu oyunlara giden varsa veya izlediğimiz dizilerden izledikleriniz varsa mutlaka yorumlara yazın.
Hı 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 hı.
Benim devam edemediğim ama sizin devam ettiğiniz ya da bizim hiç izlemediğimiz ama sizin aa bakın bunu sevdiyseniz bunu da seversiniz dediğiniz diziler.
Evet. Tavsiyelerinizi bekliyoruz.
Evet, tavsiyeleriniz bizi mutlu edecektir. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sevgiler.